Tak tak tak. Herkese selam arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Kaptan Tsubasa PlayStation iki oyunu ve öneri maçıyla başlamış bulunmaktayız. Herkese hayırlı uğurlu olsun. Filiz Akar'ı öneri maçını yapıyoruz arkadaşlar. Buradan Filiz Akar'a bol bol selam gönderiyoruz. Demiş ki abi All Star versus Japonya ama All Star dokuz level, ay bir level, Japonya dokuz level olsun bir kapış demiş. Biz de öyle yaptık arkadaşlar. Bizim oyuncular bir level gördüğünüz üzere. Yani kaptanı şey yaptık. Matsuyama. Öyle takılıyoruz kaptanla. Fakiresi yapacaktım da neyse. Bakalım wakashimazu bu Eagle şutun karşısında nasıl duracak derken o iyi iyi. Güzel. Jito'dan geçti. Abi adam dokuz level normal. Hop. Süper kayış. Matsuyama'yla bir çalıma girelim. Oo bin altı yüz seksen. Adamın dokuz level farkı gördüğünüz üzere. Ama sorun mu? Sorun değil. Schneider'ın şu şutunu özledim be. Geliyor. Adam adam. Ova! Efsane Ishizaki. Efsane Ishizaki yine yapacağını yaptı arkadaşlar. Anlaşılan maç çekişmeli geçecek. Ama böyle severim ya. Güzel bir maç önermiş Filiz kardeşimize. Tekrardan selam gönderiyoruz. Güzel maç önerdiği için de tebrik ediyoruz. Güzel. Şöyle bir iki T P'lik bir vuruş yapalım. Bu arada ben kaleciyi değiştirdim değiştirmedim bilmiyorum. Kaleciyi oynamadım. Oyuncularla şey yaptım. Kaleciyi oynamadım herhalde ya. Büyük ihtimalle oynamamışımdır ama bakalım.
Bak bu Wakashimazu'nun kendi hatası. Kendi hatası olduğu için golü de yedi tabii ki de. Yani
確実に決めてきました。
kaleci büyük ihtimalle oynamadım herhalde ya. Değiştirmedim diye hatırlıyorum ama.
日本のキックオフ。
Bakalım. Tabii değiştirme. Aa, Haki'ye bak Haki. Haki kanka. Aa, aa star farkı ya, görüyor musun? Rakip dokuz level olsa neyse. dokuz level bile olsa hikaye yani kalıyor All-Star karşısında. Çünkü All-Star gerçekten güçlüler. Abi level farkı burada gerçekten çok çok fark ediyor. Helal olsun sana Sodakun. Baksana abi, kritikal kritikal hikaye yani. Aa, kaleci Wakabayashi. Yanlış mı görüyorum ben? Yoksa kaleci Wakabayashi değil mi? Wakabayashi diye biliyorum. O forma falan Wakabayashi'ye benziyor ya. Bizim kalecimiz. Evet. Matsuyama. Hop. Yine döndük dolaştık. Tsubasa'nın önüne geldik.
松山君、一気に抜き去る。
Harika. Schneider'a güzel bir pas. Schneider ne yapacak bakalım. Tamam, normal vurdu. Rakipten Matsuyama. Kötü bastık. Oo, Diaz Reis. Adamın dibi ya. Bunda driver şut vurmazsak olmaz arkadaşlar. Ayıp olur ya. Ya da bunu mu vursak? İlk bununla başlayalım ama. Bu şut da güzel. Of, kötü bastık. Hatta basmadık bile. Basamadık bile. O derece. Wakashimazu rahatlıkla tutacak derken tek kritikalle patlatıyor vallahi. Evet arkadaşlar, öneri maçlarına başladık. Bu arada açıklamamı yapayım. Buraya kadar inşallah izlemişsinizdir. İzliyorsunuzdur da. Yoksa bu açıklamamı duyamayacaksınız yani izlemeyenler. Evet güzel kardeşim. Şimdiden söylüyorum. Şimdi ilk de üç öneri maçı aldım. Şu anda listemde. Bu ilki. İlk üç kişinin öneri maçını aldım arkadaşlar.
Şu anda onları yapıyorum. Üçüncü, yani üçüncü öneri maçı, son üçüncü öneri maçının altına tekrardan sizden maç önermenizi isteyeceğim. Geçen videonun altına yorumlar yapılmış, öneri maçları yapmışsınız ama onları kabul etmiyorum, liste doluyor. İlk üçer üçer deneyeceğiz arkadaşlar. Üçer üçer gideceğiz. Umarım anlatabilmişimdir. Tekrardan söylüyorum. Şu anda ilk üç kişinin öneri maçını listeme ekledim. Bir tanesi bu. Filiz kardeşimiz önermiş. Şu anda onun maçını yapıyoruz. Sonra üçüncü kişi kim önermişse o videonun altına tekrardan ilk üç kişi ilk üç kişi öneri maçını ekleyeceğim listeye ve onların maçını yapacağım. Bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Umarım anlamışsınızdır. Şimdi benim bir kardeşimiz gelir. Bu videoda izlemez. Buraya kadar izlemez. Tamam mı? Bu açıklamamı dinlemez. Ondan sonra videonun altına gelir, yorum yapar. Abi ben yorum yaptım. Öneri maçı yaptım. İstedim. Ama sen yapmadın diye. E kardeşim, bu videonun buraya kadar izlemediysen, benim bu açıklamamı duymadıysan, ki duyamazsın, izlemedikten sonra duyamazsın. Bu arada Ishizaki'yi değiştirmedim. Ishizaki bizim bel kemiğimiz. Ya bu açıklamayı duyamayacağın için yani yanlış bilgi edineceksin. Sonra bize diyeceksin ki abi ben öneri maçı yaptım. Niye benim öneri maçım olmadı? Abi altı aydır öneri maçı öneriyorum falan. Olmaz. Önce izleyeceksin. Bu arada ee, bir kardeşimiz yorum yapmış. Abi Inazuma Eleven videosu çek falan filan. Baktım yine bayağı bir izlenmiş arkadaşlar. Yani onu kaldığımız yerden devam edeceğiz. Fırsatını bulursam araya kaynatmayı düşünüyorum yani. Aki Reis. Aki Reis. Aki Reis'i mi yönlendirseydim? Ne yapsaydım? Abi bir level Ishizaki bile. Vallahi durdurdu ya. Helal olsun yani. Daha ne olsun ya. Bak Ishizaki Ishizaki'ye karşı. Ishizaki'nin pasını Ishizaki kesiyor. Güzel. Çok güzel hareketler bunlar. Artist bir yeri.
ピエール君、かわされた。
Japonya dokuz. Biz bir leveliz arkadaşlar. Oba! dokuz level Hyuga'dan Neo Tiger şut geliyor. En güçlü şutuna vurdu. Oo, beş bin dört yüz. Bir level Wakabayashi bir şeyler yapabilecek mi göreceğiz. Wakabayashi değilmiş. Morizaki'ymiş. Kaleciyi değiştirmemişiz. Ben bunu Wakabayashi sanıyordum ya.
体のどっかに当た
Formalardan Morizaki oldu anlaşıldı.
決まった。ゴール。同点です。
Bunu değiştireceğim arkadaşlar. Kaleciyi değiştireceğim tabii ki de. Muller koyabilirim yani.
オールスターチームのキックオフ。
Ya da Hernandez ya da Wakabayashi. Hepsi koyabilirim yani.
バックパス。
Ama böyle olması daha iyi oldu. Yani Morizaki olması çok iyi. Aki'yi şöyle klas bir orta açacağım.
松山君、クロスを上げた。
Aki'den klas bir rövaşata. Aslanım Aki be. Bir levelsin ama yapacak bir şey yok. Hepimiz bir leveliz. Gücü çok çok düşük ya. Ayt be. Schneider'la güzel bir şutu. Ya süper kayış dedim. Bana attığı şeye bak.
ボールを奪った。
Matsuyama. Haydi Matsuyama. Bağır. Gelsin. Normal şutta bağırıyor. Süper şutta bağırmıyor ya. O kadar. Haydi be. Bir daha geldi. Bir daha ilgili şut. Rito durdurabilir. Durdurabilir. Durdurdu. Şaşırdık mı? Şaşırmadık arkadaşlar.
ソーラ君、前に出した。
Kalecimizin kötü olması iyi ya. Böylelikle o. A. Abi.
翼君、パスを回します。
Şöyle. Tsubasa'nın şutu. Evet. Evet. İşte bu. Vurmazsak olmaz arkadaşlar.
ドライブシュート。
Off. Ama yine bir Hyuga dokuz level Hyuga Neo Tiger şutu kadar güçlü değil. Görüyorsunuz arkadaşlar. Adam hyper yapmadan beş bin dört yüze kadar çıktı. Buna çarpacak. Bizimkisi dört bin beş yüze kadar falan. Çok fark var ya. Çok çok fark var. Tabi bir levelde dokuz level bir olmaz hiçbir zaman. Helal olsun, tuttu. Tuttu. Çok iyi. Kornere çıktı.
オールスターのコーナーキックです。
Bakalım.
シュナイダー君、
Bitti. Bitecek mi dedim.
ここで 前半終了の笛です。
Bitti vallahi.
前半 同点で 折り返します。
Durum bir bir. Çok iyi. Böyle çekişmeli maç.
日本のキックオフ。
Güzel.
ヒューガ君、
Elinize sağlık. Buradan öneren, bu maçı öneren Filiz kardeşimize.
ボールを奪った。
Hop.
ここはパスを出した。
Efsane şut geliyor. Schneider, İmparator Schneider. Bu da dört bin altı yüz. Demek ki e, en güçlü şutlarımız bile, yani maksimum çıkabileceği güç sayısı dört bin altı yüz arkadaşlar. Bunu da öğrenmiş olduk. Ve Wakashimazu farkını koyarak İmparator'un şutunu durduruyor. Pas atacak.
石崎君、パスを回す。
Süper kayış yaptım. O top bende olması lazım.
松山君、ボールを奪った。
Matsuyama vur gelsin. Tamam, yeterince güçlü olmayacak ama olsun. Biraz üç K üç K'dır ya. Bunu da tutar. Aa kötü ha. Kendi hatası. Hata yaptı. Oha.
オールスターのコーナーキックです。
Aa gol olması gerekiyordu ya.
シュナイダー君、クロスを上 げた。
Ben mi yanlış hatırlıyorum? Neyse. Oo şut geliyor. İşte bu. İşte bu. Yapma be. Vallahi var ya, efsane oynuyor Japonya. Kötü kötü basmasına rağmen dokuz level farkıyla çok rahat bir şekilde tutuyor.
松山君、ボールを
Hadi be. Hadi Aki. Aslanım Aki be. Vur be. Vur oradan be. Korner çizgisinden Haki. Adam be adam. Vay be, Haki bile dört bin beş yüze çıktı. Helal olsun Haki'ye. Helal olsun, adamsın. Adamsın Haki. Haki ne? Haki yine döktürüyor. Haki farkını ortaya koydu. Kalecimizi değiştirmemiz lazım.
全日本のキックオフ。
Ne koyalım arkadaşlar? Onu bir yorumlarda bir belirtin bakalım.
横に出した。よし。
Süper kayış. Ama yine tutamadık ya. Oo. Oba.
シュナイダー君、ボールを弾いた。
Abi bu kadar mı fark ediyor ya dokuz levelle bir level arasında.
ボールが 出ました。全日本のスローインにな ります。
Abi çok fark var.
ソーダ君、
Süper kayış yaptım ya. Abi efsane değil mi? Çok iyi. Nerede Diaz?
うまく味方に渡るか。
Diaz ver kaç var.
パスを回す。
Aslanım benim be. Hadi Diaz. Bir driver şutunu görelim senin de. Adamsın. dört K. Bunu da fena değil iş. Yani üç T P'lik şutlarla tabi yani bir imparatorun şutuyla kıyaslanamaz. Ama yine de adam gol attı. Bu sefer attık. Demek ki top ağlara gelmeden, girmeden gole gol demeyeceğiz. Onu öğrenmiş olduk. Ben bir öncekini gol sanmıştım ya valla. Hadi be. Hyuga. Oba. Süper kayış. Masya Mayra resmen döktürüyoruz ya. Hop. Hop. Tsubasa.
パスを渡す。
Tsubasa'dan güzel bir ver kaç.
パスを回す。
Yapma be.
Helal olsun sana Matsuyama. Ne yapacak?
ここはパスを出した。
Attı. Vurdu. Kendisi vurdu. Kendisi vurdu valla. <coughs> Buradan şunu anlıyoruz. Tsubasa'nın driver şutu tabii ki de Diaz'ın driver şutundan güçlü. Oo, Wakashimazu kızdı. Ama ucu ucuna korner içeriyor. Ucu ucuna.
オールスターのコーナーキックです。ディアス君、ボールの落下点に走る。
Kime attı? Tamam. Diaz. Olur, o da olur, o da olur. Haydi Aslan Diaz. Ama Tsubasa durdurabilir. Vallahi şey kritikal atmasaydık durduracaktı. Vay.
シュナイダー君、
Schneider Kun. Schneider vur gelsin şöyle ikinci şutu. Oo, kaleci açılmış. Vallahi billahi. Hemen dibimizde. Güzel. Ah be. Kaleciyi kalesinde gösterdi ya. Aslında dibimizdeydi yani.
石崎君、
İşteki sal bana. Sal bana onu.
松山君、ボールを奪った。
Şöyle bir ortaya bir bakalım bakalım kim var. Tamam mı atalım?
シュナ イダー君、ボールの落 下点に走る。
Schneider'e atalım. Vursun, normal vursun. Sorun yok. Her zaman güç duracak halimiz yok. Oo, hyper tutturduk ona rağmen. Ama ya, ama Jite ya. Jite zaten gücümüz güçlü şut vuramıyoruz. Bir leveliz. Sen de topu nasıl durduruyorsun, yavaşlatıyorsun ya arkadaş. Bu maç bayağı uzun sürecek gibi. Ki uzun da sürüyor yani. Ben o formadan dolayı bizim kaleci Wakabayashi sandım ya. Morizaki'ymiş.
スピードに乗ったドリブル。
Şimdi Hyuga ile Tsubasa
ここはパスを出した。
şöyle bir vuralım. Tam bunu istiyordum.
ドライブシュート。
Çok iyi be. Çok iyi. Bu şutlarını seviyorum ya, bunun şutlarını. Vallahi ucu ucunu kurtardı ha.
オールスターのコーナーキックです。シュナイダー君、ゴール前に上げた。
Hoba. Vur gelsin arası. Vur gelsin.
オーバーヘッドタイガーショット。
Of. Kötü bastık. Olsun. Olsun. Problem değil. Problem değil. All-Star'lı kalecisini değiştireceğim arkadaşlar. Oyuncu kadromuz yine gayet yerinde.
慈藤君、
Gördüğünüz üzere.
ディアス君、
Oo. Abi şut çekseler gol. Yani bir kesin gol. Yani öyle bir kurtarma olasılığı yok yani. Onu sana size söyleyeyim.
弾いた。
Çünkü Morzaki hem bir level hem güçsüz kaleci. Yani bir levele göre ayrı ayrı güçsüz oluyor.
石崎君、ボールを
Helal olsun sana işindeki be. Adamsın lan sen.
飛び越えた。パスを回す。
Schneider.
ここは他の選手に任せます。
Hop. Haki'ye attı be. Schneider'a bak sen. Haki'ye bak sen.
トップスピードで振り切る。
Neredeyse hiç güç harcamadan geçti ya.
惜しくもボールを奪われた。
Vallahi helal olsun ya.
慈藤君、縦に出した。
Haydi aslanlarım. Aslan abi.
ディアス君、ボールを奪
Yani yenilmesi imkansız gibi bir şey.
シュナイダー君、一旦後ろに戻す。翼君、松山君、松山君、
Hop. Hop. Nasıl kandırdım ama. Hadi be. Geri çekileyim dedim.
トップスピードで振り切る。
Aa, yakaladı. Yakalandık. <laughs> Yakalandık, peşimizden yardırıyor. Hadi be.
ここは他の選手に任せます。
<coughs> Yakalandık vallahi. Neyse, güzel maçtı. Keyifliydi. Yani öneren kardeşimle tekrardan bol bol selam gönderiyoruz.
翼君、
Bir gol daha yiyebiliriz, sorun yok. Desek de.
一気に抜き去る。
パスを出します。
Pierre.
パスを出した。
Tsubasa çok güzel söylüyor ya. Pierre. Diaz'a bak. Diaz'a yardırıyor baba. Allah ne verdiyse yardırdı. Bir de üzerine güç şut çekiyor bak. Hele hareketlere bak hele. Hele hareketlere bak. Bunu da yemezsin artık yani. Evet arkadaşlar. Bir Kaptan Tsubasa PlayStation iki oyunundan sonuna gelmiş bulunmaktayız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Takipte kalın.